Hayatımızdaki büyük değişimlerin hep dev adımlarla olacağını düşünürüz. Yeni bir şehre taşınmak, işimizi bırakmak, bambaşka bir hayata başlamak. Ama asıl dönüşüm çoğu zaman kimsenin fark etmediği küçücük anlarda başlar. Ben bunu kendi hayatımda çok net yaşadım. Bir dönem kendimi sürekli yorgun, dağınık ve aynada gördüğüm halimle mutsuz hissediyordum. Büyük planlar yapıyordum ama uygulayamıyordum. Ve bir gün fark ettim ki mucize dediğimiz şey aslında iki dakikalık mikro alışkanlıkların birikiminden oluşuyor. İşte bugün sizinle hayatınızı fark etmeden değiştirecek beş mikro öz bakım alışkanlığını paylaşacağım. Bu alışkanlıklar enerjinizi yükseltecek, görünüşünüzü iyileştirecek ve en önemlisi kendinizi çok daha net ve huzurlu hissetmenizi sağlayacak. Hadi ilk alışkanlıkla başlayalım. Güne başladığımız ilk dakika bütün günümüzün tonunu belirliyor. Benim hayatımı değiştiren ilk alışkanlık doksan saniyelik sabah berraklığı. Sabah gözünüzü açtınız, henüz telefona bakmadınız. Bir not defterine ya da telefonunuzun notlar kısmına aklınıza gelenleri hızlıca dökün. Liste olabilir, tek kelime olabilir, saçma da gelebilir. Hiç fark etmez. Bu beyninizdeki dağınıklığı boşaltmak gibi. Adeta odanızın ortasındaki görünmeyen tozları süpürmek. Ben bu alışkanlığı ekledikten sonra fark ettim ki gün içine daha çok odaklıyım. Kafamda sürekli dönen ya şöyle olursa düşünceleri azalıyor. Ve kendime daha sakin bir başlangıç yapıyorum. Sabahlarımızın çoğu otomatik pilotta geçiyor. Fark ettiniz mi? Gözümüzü açıyoruz, telefon elimizde, bir yandan kahve kaynıyor, bir yandan aklımızda bugün yapmam gerekenler. Daha ilk dakikadan zihnimiz koşmaya başlıyor. İşte bu yüzden ilk yudum ritüeli benim için bir dönüm noktası oldu. Sabah içeceğinizi elinize alın. Bir anlığına hayatı yavaşlatın. O kupanın sıcaklığını hissedin. Ellerinizin arasında minik bir soba gibi. Daha ilk kokusunda bile beyninizin içinde bir düğmeye basılıyor sanki. Ve o yudumu aldığınızda sıcaklık boğazınızdan geçerken tüm sinir sisteminize sessiz bir mesaj gidiyor. Güvendeyiz. Şu an buradayız. Bu sadece on saniye süren küçük bir an. Ama etkisi tüm sabahınıza yayılıyor. Stres hormonu düşüyor. Kalp atışınız dengeleniyor. Ve günün geri kalanında zihniniz çok daha berrak oluyor. Ben buna kendi hayatımda şöyle bir metafor buldum. Sabahın ilk yudumu beynimin reset tuşu gibi. O küçücük anı kaçırmadığımda bütün günümü daha bilinçli yaşıyorum. Siz de bunu bir hafta deneyin. Ve fark edeceksiniz ki bu küçücük anlar gün boyu farkında olmadan verdiğiniz tepkileri bile yumuşatıyor. Bir mail gelirken, biri sizi ararken, trafik sıkışırken beyniniz artık telaşla değil, sakinlikle cevap veriyor. İşte bu kadar basit ve kısa bir an. Bütün sinir sisteminizi yeniden ayarlıyor. Gün boyu fark etmeden saatlerce oturuyoruz. Evden çalışıyorsak bilgisayar başında, değilsek bile trafikte, yemek masasında, diziler karşısında.
Ve günün sonunda yorgun hissediyoruz. Ama aslında hareket etmiyoruz. Ben bunu fark ettiğimde büyük egzersiz programlarıyla uğraşmayı denedim ama sürdüremedim. Çünkü zihnimde spor en az bir saatlik ciddi bir uğraştı. Ama bana gerçekten iyi gelen şey iki dakikalık mikro hareket patlamaları oldu. Şimdi bunu size gösterebilirim. Tam oturduğum yerden başlıyorum. Önce derin bir nefes alıp omuzlarımı geriye alıyorum. Boynumu sağa sola yavaşça esnetiyorum. Sonra yerimden kalkıp on adım atıyorum veya yirmi saniyelik bir dans ediyorum. Bu kadar basit. Sadece iki dakika. Ama bu iki dakika kan dolaşımını hızlandırıyor. Beynime oksijen gidiyor. Ve o üzerimdeki ağırlığı, o görünmez yorgunluğu anında kaldırıyor. Bunu gün içinde birkaç kere yaptığımda fark ettim ki daha enerjik hissediyorum. Öğleden sonraki o meşhur uyku çöküşü gelmiyor. Ve en önemlisi yaratıcılığım artıyor. Bir keresinde çok yoğun bir iş gününde beynim donmuş gibiydi. Ayağa kalktım, müziği açtım. Oturma odamda kimse yokmuş gibi iki dakika dans ettim. O kadar saçma görünüyordu ki gülmeye başladım. Ama sonra bilgisayara oturduğumda bütün fikirler akmaya başladı. İşte bu kadar kısa bir hareket patlaması günün enerjisini sıfırlıyor. Ve en güzeli spor salonu gerekmiyor. Kıyafet değiştirmek gerekmiyor. Sadece ayağa kalkıp bedenine hadi yaşıyoruz mesajı vermek gerekiyor. Bugünden itibaren siz de bunu deneyin. Herhangi bir alarm veya hatırlatma koyun. Sadece iki dakika. Bedeninizin canlandığını hissedeceksiniz. Günü nasıl bitirdiğimiz, sabah nasıl uyandığımızı belirliyor. Ben uzun süre uykusuz ve yorgun hissetmemin sebebini anlamıyordum. Sabahları yorgun kalkıyordum, zihnim sisliydi. Ve sonra fark ettim. Suçlu ekranlardı. Yatmadan önce son bir kez Instagram'a bakmak. Bir bölüm daha izlemek, bir maili daha cevaplamak. Bunların hepsi beynime aynı mesajı veriyordu. Uyanık kal, tetikte ol, rahatlama. O yüzden hayatımda küçük ama sihirli bir değişiklik yaptım. Dijital gün batımı. Bunu şöyle yapıyorum. Yatmadan en az otuz dakika önce tüm ekranları kapatıyorum. Telefon sessizde, bilgisayar kapalı, televizyon kapalı. Yerine sıcak bir bitki çayı, yumuşak bir ışık, bazen bir mum. Sessiz bir şarkı açıyorum ya da sadece nefesime odaklanıyorum. Bu an sanki zihnime şunu söylüyor. Gün bitti. Artık güvendesin. Dinlenebilirsin. O kadar basit ama etkili ki. Bunu uygulamaya başladığımdan beri daha hızlı uykuya dalıyorum. Sabah daha enerjik uyanıyorum. Ve ertesi gün zihnim çok daha net oluyor. Bunu bir akşam deneyin. Hatta kendinize küçük bir ritüel ekleyin. Bir mum yakın, gerçek bir kitabın bir sayfasını okuyun veya sadece oturup bir iki dakika derin nefes alın.
Zihniniz bu mesajı aldığında ertesi gününüz bambaşka oluyor. Hayatımızda ne kadar alışkanlık değiştirirsek değiştirelim, eğer kendimizi hala eski halimiz gibi görüyorsak bir süre sonra o eski kimliğe geri dönüyoruz. Ben de bunu yıllarca yaşadım. Ne kadar yeni plan yaparsam yapayım, zihnim hala eski benin hikayesini anlatıyordu. Dağınıksın, erteliyorsun, disiplinli değilsin. Ve fark ettim ki değişim sadece eylemle değil, kimlik hissiyle başlıyor. O yüzden hayatıma kimlik çapası dediğim minik bir alışkanlık ekledim. Bu günde sadece bir kez gelecekteki versiyonuma selam göndermek gibi. Mesela kendimi düzenli, odaklı ve enerjik biri olarak görmek istiyorsam, sabah yatağımı topluyorum. Sağlıklı ve enerjik bir ben hayal ediyorsam, güne telefonla değil, bir bardak suyla başlıyorum. Kendine değer veren ve sakin biri olmak istiyorsam, bir daveti sırf istemediğim için reddediyorum. Bunlar küçük ama sembolik eylemler. Beynime şunu söylüyor: Artık biz buyuz. Bu yeni ben burada. İlk başta önemsiz gibi geliyor. Ama bu minik çapalar zihninizde yeni bir kimlik inşa ediyor. Ve bir süre sonra fark ediyorsunuz ki kararlarınız, duruşunuz, hatta enerjiniz bu yeni kimliğe uygun hale gelmiş. Benim için bu alışkanlığın en büyüleyici tarafı şu oldu. Artık sadece yapmaya çalıştığım bir değilim. Küçük çapalar sayesinde kendimi zaten olmak istediğim kişi gibi hissediyorum. Bu hissi bir kez yaşadığınızda hayatınızda büyük bir dönüşüm başlıyor. Gördüğünüz gibi hayatınızı tamamen değiştirmek için devrimsel adımlara ihtiyacınız yok. Bazen sadece iki dakikalık mikro alışkanlıklar gününüzü, enerjinizi ve kimliğinizi baştan aşağı değiştirebilir. Bugün paylaştığım beş mikro öz bakım alışkanlığını özetlersek, bir sabah berraklığı, zihninizi doksan saniyede boşaltın. iki. Yudum ritüeli. Sabahın ilk anını bilinçli yaşayın. üç. iki dakikalık hareket patlaması. Bedeninize hadi yaşıyoruz mesajı verin. dört. Dijital gün batımı. Her gün kendinizi yeni halinize sabitleyin. Küçük başlayın ama istikrarlı olun. Göreceksiniz, bir süre sonra aynaya baktığınızda kendinizin tanınmaz hale gelmiş bir versiyonunu göreceksiniz. Eğer bu alışkanlıklardan hangisini önce deneyeceğinizi bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Ve bu videoyu faydalı bulduysanız bundan sonraki videoda hayatımda fark yaratan diğer mikro alışkanlıkları da paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Küçükten başlayın ve değişimin sihrini görün.